10. Lema Şefkat Tokatları Risalesi Bismillahirrahmanirrahim Yevme tecidü küllü nefsim me'amilet min hayrim muhdara ve me'amilet min su teveddü lev enne beynaha ve beynahu emeden ba'ida ve yuhazzirukumullahu nefse vallahu raufun bil ibad ayetinin bir sırrını Hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarımın beşeriyet muktezası olarak sehiv ve hatalarının neticesinde yedikleri şefkat tokatlarını beyan etmekle tefsir ediyor. hizmet Kur'aniye'nin bir silsile-i kerameti ve o hizmet-i etrafında izni ilahi ile nezaret eden ve himmet ve duasıyla yardım eden Gavs-ı Azam'ın bir nevi kerameti beyan edilecek. Ta ki bu hizmet-i bulunanlar ciddiyetlerinde, hizmetlerinde sebat etsinler. Bu hizmet-i kerameti üç nevidir. Birinci nevi o hizmeti ihzar etmek ve hadimlerini o hizmete sevk etmek cihetidir. İkinci kısım manileri bertaraf etmek ve muzırların şerrine def edip onları tokatlamaktır. Bu iki kısmın hadiseleri çoktur, hem çok uzundur. Mesela Halk Partisi, nur talebelerine verdikleri azap ve sıkıntı ve ihanetlerden kendileri dünyada daha ziyade cezasını çektiler, aynını gördüler.'' Başka vakte talikan en hafif olan üçüncü bir kısımdan bahsedeceğiz. Üçüncü kısım şudur ki, hizmette halisen çalışanlara fütur geldiği vakit şefkatte bir tokat yerler. İntibaha gelerek yine o hizmete girerler. Bu kısmın hadisatı yüzden fazladır. Yalnız yirmi hadiseden on üç on dördü şefkatli tokat yemişler. Altı yedisi zecir tokadı görmüşler. Birincisi, bu biçare Said'dir. Her ne vakit hizmette fütur verir, neme lazım deyip hususi nefsime ait işlerle meşgul olduğum zaman tokat yemişim. Hem de kanaatım geliyor ki ihmalimden tokat yedim. Çünkü hangi maksadım beni ifale sevk etmişse, onun aksıyla tokat yerdim. Sair halis arkadaşlarımın da yedikleri şefkat tokatları, dikkat ede ede, benim gibi hangi maksat için ihmal etmişse, onun aksıyla şefkat tokatlarını yediklerinden, kanaatımız gelmiş ki, o hadiseler hizmeti i kerametindendir. Mesela bu bir icare Said, Van'da ders-i hakaik ı Kur'aniye ile meşgul olduğum miktarca, Şeyh Said hadisatı zamanında vesveseli hükümet hiçbir cihette bana ilişmedi ve ilişemedi. Vaktaki neme lazım dedim, kendi nefsimi düşündüm. Ahiretimi kurtarmak için Erek Dağı'nda harabe mağara gibi bir yere çekildim. O vakit sebepsiz beni aldılar, nefyettiler. Burdur'a getirildim. Orada yine hizmet Kur'aniye'de bulunduğum miktarca, o vakit menfilere çok dikkat ediliyordu, her akşam ispatı vücut etmekte mükellef oldukları halde, ben ve halis talebelerim müstesna kaldık. Ben hiçbir vakit ispat vücuda gitmedim, hükümeti tanımadım. Oranın valisi oraya gelen Fevzi Paşa'ya şikayet etmiş. Fevzi Paşa demiş, ona ilişmeyiniz, hürmet ediniz. Bu sözü ona söylettiren hizmet Kur'aniye'nin kutsiyetidir.'' Ne vakit nefsimi kurtarmak, yalnız ahiretimi düşünmek fikri bana galebe etti. Hizmet-i Kur'aniye'de muvakkat fütur geldi. Aksi maksadımla tokat yedim. Yani bir menfadan diğerine Isparta'ya gönderildim. Isparta'da yine hizmet başına geçtim. 20 gün geçtikten sonra bazı korkak insanların iktidarlarıyla belki bu vaziyeti hükümet hoş görmeyecek. Bir parça niyesen daha iyi olur dediler. Ben de tekrar yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet buldu. Aman halklar gelmesin dedim. Yine o menfadan dahi üçüncü nefi olarak Barla'ya verildim. Barla'da ne vakit bana fütür gelmişse, yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet bulmuşsa, bu ehli dünyanın yılanlarından, münafıklarından birisi bana musallat olmuş. Bu sekiz senede seksen hadiseyi kendi başımdan geçtiği için hikaye edebilirim. Usandırmamak için kısa kesiyorum.'' Ey kardeşlerim! Başıma gelen şefkat tokatlarını söyledim. Sizlerin de başınıza gelen şefkat tokatlarını izin verseniz ve helal etseniz söyleyeceğim. Gücenmeyiniz. Gücenen olursa ismini tasrik etmeyeceğim. İkincisi, öz kardeşim ve en birinci ve yüksek ve fedakar bir talebim olan Abdülmecid'in Van'da güzel bir evi vardı. İdaresi yerinde hem muallim idi. Hizmet-i Kur'aniye'nin daha revaçlı bir yeri olan hududa gitmek için arzumun hılafını olarak teşebbüs edenlere, içtihadınca güya menfaatim için iştirak etmedi, rey vermedi. Güya ben hududa gitseydim, hem hizmet Kur'an'ıya siyasetsiz, safi olmayacak, hem onu vandan çıkaracak idiler diye iştirak etmedi. Maksadın ile şefkatli bir tokat yedi. Hem vandan, hem o güzel evinden, hem memleketinden ayrıldı, Ergani'ye gitmeye mecbur kaldı. Üçüncüsü, Hizmet Kur'aniye'nin pek mühim bir azası olan Hulusi Bey, Eğirdir'den memlekete gittiği vakit, saadet dünyeviyeyi tam zevk ettirecek ve temin edecek esbab bulunduğundan, bir derece sırf uhrevi olan Hizmet Kur'aniye'de fütura yüz göstermeye dair esbab hazırlandı. Çünkü hem çoktan görmediği peder ve validesine kavuştu, hem vatanını gördü, hem şerefli, rütbeli bir surette gittiği için dünya ona güldü, güzel göründü. Halbuki hizmet-i Kur'aniye'de bulunanı ya dünya ona küsmeli veya o dünyaya küsmeli. Ta ihlas ile, ciddiyet ile hizmet-i Kur'aniye'de bulunsun. İşte Hulusi'nin kalbi kendan layete zelzeliydi. Fakat bu vaziyet onu fütura sevk ettiğinden şefkatli tokat yedi. Tam bir iki sene bazı münafıklar ona musallat oldular. Dünyanın lezzetini de kaçırdılar. Hem dünyayı ondan hem onu dünyadan küstürdüler.'' O vakit vazife maneviyesindeki ciddiyete tam manasıyla sarıldı. Dördüncüsü, Muhacir Hafız Ahmet'tir. O kendisi söylüyor. Evet ben itiraf ediyorum ki, hizmet-i Kur'aniye'de, ahiretim noktayı nazarında, içtihadımda hata ettim. Hizmete fütur verecek bir arzuda bulundum. Şefkatli fakat şiddetli ve kefaretli bir tokat yedim. Şöyle ki, Üstadım yeni icatlara taraftar olmadığı için, yani Türkçe ezan gibi şairi İslamiye'ye muhalif bidatlardır. Benim camiyim onun komşusudur. Şuuru selase geliyor. Camimi terk etsem hem ben çok sevap kaybediyorum hem mahalle namazsızlığa alışacak. Yeni usul yapmazsam men edileceğim. İşte bu içtihada göre ruhum kadar sevdiğim üstadımın muvakkaten başka bir köye gitmesini arzu ettim. Bilmedim ki o yerini değiştirse, başka bir memlekete gitse, hizmet Kur'aniye'ye muvakkaten fütur gelir. Tam o sıralarda ben tokat yedim. Şefkatli fakat öyle dehşetli bir tokat yedim ki, üç aydır daha aklım başıma gelmedi. Fakat lillahilhamd üstadımın kati ihbarıyla ona ihtar edilmiş ki, o musibetin her dakikası bir gün ibadet hükmünde olduğunu rahmet-i ilahiyeden ümit var olabiliriz. Çünkü o hata bir garaza binaen değildi. Sırf ahiretimi düşünmek noktasında o arzu geldi.'' Beşincisi Hakkı Efendi'dir. Şimdi burada olmadığı için Hulusi'ye vekalet ettiğim gibi ona da vekaleten derim ki Hakkı Efendi talebelik vazifesini hakkıyla ifa ederken ahlaksız bir kaymakam geldi. Hem üstadına hem de kendine zarar gelmemek için yazdıklarını sakladı. Muvakkaten hizmetin i Nuriye'yi terk etti. Birden bir şefkat tokadı manasında bin lirayı vermeye mükellef olacak bir dava başına açıldı. Bir sene o tehdit altında kaldı. Ta geldi, burada görüştük. Avdetinde hizmet-i Kur'aniye'ye talebelik vazifesine girdi. Şefkat tokadının hükmü kalktı, tebriye etti. Sonra Kur'an'ı yeni bir tarzda yazmak hususunda talebelere bir vazife açıldı. Haşi, tevafuk mucizesini gösterir bir surette demektir. Hakkı Efendi'ye de hisse verildi. El hako hissesine sahip çıktı. Bir cüzü güzel yazdı. Fakat derdi maişet zaruretiyle kendini mecbur bilip gizli dava vekaletine teşebbüs etti. Birden bir şefkat tokadı daha yedi. Kalemi tutan parmağı muvakkaten kırıldı. Bu parmakla hem dava vekaleti yapmak hem Kur'an'ı yazmak olmayacak diye lisan-ı mana ile ihtar edildi. Dava vekaletine teşebbüsünü bilmediğimiz için parmağına hayret ediyorduk. Sonra anlaşıldı ki, kutsi, safi hizmet-i gayet temiz kendine mahsus parmakları başka işe karıştırmak istemiyor. Her neyse. Hulusi Bey'i kendim gibi bildim, ona bedel konuştum. Hakkı Efendi de aynen onun gibidir. Eğer benim vekaletime razı olmazsa kendi tokadını kendi yazsın. Altıncısı, Bekir Efendi'dir. Şimdi hazır olmadığı için ben kardeşim Abdülmecid'e vekalet ettiğim gibi onun itimat ve sadakatine itimadım ve Şamlı Hafız ve Süleyman Efendi gibi bütün has dostlarımın hükümlerine, bildiklerine istinaden diyorum ki Bekir Efendi onuncu sözü tabetti. etti. İcaz Kur'an'a dair 25. sözü yeni huruf çıkmadan tab etmek için ona gönderdik. 10. sözün matbaa fiyatını gönderdiğimiz gibi onu da göndereceğiz diye yazdık. Bekir Efendi benim fakr halimi düşünüp matbaa fiyatı 400 banknot kadar olduğunu mülahiz ederek ve kendi kesesinden vermek belki hoca razı olmaz diye onun nefsi onu aldattı. Tab edilmedi. Hizmet-i Kur'aniye'ye mühim bir zarar oldu. İki ay sonra 900 lira hırsızların eline geçti. Şefkatli ve şiddetli bir tokat yedi. İnşallah ziya giden 900 lira sadaka hükmüne geçti. Yedincisi, Şamlı Hafız tefiktir. O kendisi diyor, evet itiraf ediyorum ki ben bilmeyerek ve yanlış düşünerek hizmet-i de fütur verecek harekatım sebebiyle iki şefkatli tokat yedim. Şüphem kalmadı ki bu tokat o cihetten geldi. Birincisi, Lillahi'l benim hatta arabiyem Kur'an'a bir derece uygun bir tarzda ihsan edilmişti. Üstadım en evvel 300 bana yazdırmakla sayır arkadaşlarıma taksim etti. Kur'an yazmak iştiyakı risalelerin tebiyiz ve tesvidindeki hizmetime arzumu kırdı. Hem arabi hattı bulunmayan sayır arkadaşlara tefevvuk edeceğim diye gurur kerane bir tavırda bulundum. Hatta üstadım yazıya ait bir tedbir bana söylediği vakit bu iş bana aittir o vakit dedim ben bunu biliyorum, ders almaya ihtiyacım yoktur gibi mağrurane söyledim. İşte bu hatama göre fevkalade, hiç hatıra gelmeyen bir tokat yedim. En az arabi hattı olan bir kardeşime husreve yetişemedim. Bizler bütün hayret ettik. Şimdi anladık ki o bir tokattır. İkincisi, ben itiraf ediyorum ki hizmet-i Kur'aniye'deki kemal ihlas ve sırf livecihillah için hizmeti iki vaziyetimi ihlal ediyordu.'' şiddetli bir tokat yedim. Çünkü ben bu memlekette garip hükmündeyim, garibim. Hem şekva olmasın, üstadımın en mühim bir düsturu olan iktisada ve kanaata riayet etmediğimden fakrı hale maruzum. Hodbin, mağrur insanlarla ihtilata mecbur olduğumdan, Cenab-ı Hak affetsin, mürüvvet kerane bir surette riaya ve tabasbusa da mecbur oluyordum. Üstadım çok defa beni ikaz ve ihtar ve tekdir ediyordu.'' Ma teessüf, kendimi kurtaramıyordum. Halbuki kuran Hakim'in ruhu hizmetine zıt olan bu vaziyetimden şeytanı cinni ve insi istifade etmekle beraber hizmetimize de bir soğukluk, bir fütur veriyordu. İşte ben bu kusuruma karşı şiddetli fakat inşallah şefkatli bir tokat yedim. Şüphemiz kalmadı ki bu tokat o kusura binaen gelmiş. O tokat da şudur. Sekiz senedir ben üstadımın hem muhatabı hem müsevvidi hem mübeyizi olduğum halde, sekiz ay kadar nurlardan istifade edemedim. Bu hale hayret ettik. Ben de ve üstadım da bu neden böyle oluyor diye esbab arıyorduk. Şimdi kati kanaatımız geldi ki, o hakaik-ı Kur'aniye nurdur, ziyadır. Tasannu, temelluk, tezellül zulmetleriyle birleşemiyor. Onun için bu nurların hakikatlarının meali benden uzaklaşıyor tarzında bulunarak bana yabani görünüyor, yabani kalıyordu.'' Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ki bundan sonra Cenab-ı Hak bana o hizmete layık ihlas ihsan etsin. Ehli dünyaya tasannu ve riyadan kurtarsın. Başta üstadım olarak kardeşlerimden dua rica ediyorum. Pir kusur Şamlı Hafız Tevfik. Sekizincisi Seyrani'dir. Bu zat Husrev gibi nura müştak ve dirayetli bir talebemdi. Esrar-ı Kur'aniye'nin bir anahtarı ve ilmi cifrin mühim bir miftahı olan tevafukata dair Isparta'daki talebelerin fikirlerini istimzac ettim. Ondan başkaları Kemal-i Şevk ile iştirak ettiler. O zat başka bir fikirde ve başka bir merakta bulunduğu için iştirak etmemekle beraber beni de kati bildiğim hakikattan vazgeçirmek istedi. Cidden bana dokunmuş bir mektup yazdı. Eyvah dedim, bu talebemi kaybettim. Kendan fikrini tenvir etmek istedim, başka bir mana daha karıştı. Bir şefkat tokadını yedi.'' bir seneye karip bir halvetanede yani hapiste bekledi. Dokuzuncusu, büyük hafız zühtüdür. Bu zat, Avrus'taki nur talebelerinin başında nazırları hükmünde olduğu bir zaman, sünnet-i seneyeye ittiba ve bidalardan ihtinabı meslek ittikaz eden talebelerin manevi şerefini kafi görmeyerek ve ehli dünyanın nazarında bir mevki kazanmak ameliyle mühim bir bidanın muallimliğini deruhte etti.'' Tamamıyla mesleğimize zıt bir hata işledi. Pek müthiş bir şefkat tokadını yedi. Hanedanının şerefini zihir üzeber edecek bir hadiseye maruz kaldı. Fakat maat teessüf, küçük hafız zühtü, hiç tokata istihkakı yokken o elim hadise ona da temas etti. Belki inşallah o hadise onun kalbini dünyadan kurtarıp tamamıyla Kur'an'a vermek için bir ameliyat-ı cerrahiye-i hükmüne geçer. 10. Hafız Ahmet Rahmetullahi Aleyh namında bir adamdır. Bu zat risalelerin yazmasında 2-3 sene teşvik kerane bir surette bulunuyordu ve istifade ediyordu. Sonra ehli dünya zayıf bir damarından istifade etti. O şevk zedelendi. Ehli dünyaya temas etti. Belki o cihetle ehli dünyanın zararını görmesin, hem onlara sözünü geçirsin ve bir nevi mevki kazansın ve dar olan maişetine bir suhulet olsun. İşte hizmet-i Kur'aniye'ye o suretle o yüzden gelen fütur ve zarara mukabil iki tokat yedi. Biri dar maişetiyle beraber beş nüfus daha ilave edildi. Perişaniyete ehemmiyet kesbetti. İkinci tokat, şeref ve haysiyet noktasında hassas ve hatta bir tek adamın tenkit ve itirazını çekemeyen o zat, bilmeyerek bazı dessas insanlar onu öyle bir surette kendilerine perde ettiler ki şerefi zirüzeber oldu. Yüzde doksanını kaybetti ve yüzde doksan adamı aleyhine çevirdi. Her neyse. Allah affetsin. Belki inşallah bundan intibaha gelir, yine kısmen vazifesine döner. 11. Belki rızası yok diye yazılmadı. 12. Muallim galiptir rahmetullahi aleyh. Evet bu zat sadıkane ve takdirkerane risalelerin tebizinde çok hizmet etti ve hiçbir müşkülat karşısında zaaf göstermedi. Ekser günlerde geliyordu, Kemal-i Şevk ile dinliyordu ve istinsah ediyordu. Sonra kendine 30 lira ücret mukabilinde umum sözleri ve mektubatı yazdırdı. Onun maksadı memleketinde neşretmek ve hem hemşehrilerini tenvir etmek idi. Sonra bazı düşünceler neticesinde risaleleri tasavvur ettiği gibi neşretmedi, sandığa bıraktı. Birden elin bir hadise yüzünden bir sene gam ve gussa çekti. Risalelerin neşriyle ona davet edecek, resmi birkaç düşmanlara bedel, zalim, insafsız çok düşmanları buldu. Bir kısım dostlarını kaybetti. 13.sü Hafız Halid'dir rahmetullahi aleyh. Kendisi der, Evet itiraf ediyorum, üstadımın hizmet-i Kur'an'ı edeneşrettiği ağasarın tespidinde, hararetli bir surette bulunduğum zaman, mahallemizde bir cami imamlığı vardı. Eski kisve-i ilmiyemi sarığı bağlamak niyetiyle, muvakkaten o hizmete fütur verip bilmeyerek çekildim. Maksadımın aksiyle şefkatli bir tokat yedim. 8-9 ay imamlık ettiğim halde, müftünün çok vaatlerine rağmen fevkalade bir surette sarığı saramadım. Şüphemiz kalmadı ki o kusurdan bu şefkatli tokat geldi. Ben üstadımın hem bir muhatabı hem bir müsevvidiydim. Benim çekilmem ile tespit hususunda sıkıntı çekmişti. Her neyse. Yine şükür ki kusurumuzu anladık ve bu hizmetin de ne kadar kutsi olduğunu bildik.'' ve Şaha Geylani gibi arkamızda melek-i siyanet gibi bir üstad bulunduğuna itimat ettik. Ezaful İbad Hafız Halit. 14.'sü. Üç Mustafa'nın küçücük üç tokat yemeleridir. Birincisi, Mustafa Çavuş rahmetullahi aleyh 8 senedir bizim hususi küçük camiye hem sobasına hem gaz yağına hem kibritine kadar hizmet ediyordu. Hatta gaz yağını ve kibretini 8 senedir kendi kesesinden sarf ettiğini sonra öğrendik. Cemaate hususan cuma gecelerinde gayet zaruri bir iş olmayınca geri kalmıyordu. Sonra ehli dünya onun saffeti kalbinden istifade ederek dediler ki sözlerin bir katibi olan hafızın sarığına iyileşecekler. Hem gizli yazan muvakkaten terk edilsin. Sen katibe söyle, cebir görmeden evvel sarığı çıkarsın.'' O bilmiyordu ki hizmet-i Kur'aniye'de bulunan birisinin sarığını çıkarmaya dair sözü tebliğ etmek, Mustafa Çavuş gibi yüksek ruhlulara pek ağırdır. Onların sözlerini tebliğ etmiş. O gece rüyada ben görüyordum ki, Mustafa Çavuş'un elleri kirli kaymakam arkasında olarak odama geldi. İkinci gün ona dedim, Mustafa Çavuş sen bugün kiminle görüştün? Seni elin mülevves bir surette kaymakamın arkasında gördüm dedi eyvah bana böyle bir söz muhtar söyledi katibe söyle ben arkasında ne olduğunu bilmedim. Hem aynı günde bir okkaya yakın gaz yağını camiye getirmiş. Hiç vuku bulmayan o gün kapı açık kalmış bir keçi yavrusu içeriye girmiş. Büyük bir adam gelmiş keçi yavrusunun seccademe yakın bıraktığı muzahrefatı yıkamak için ibrikteki gaz yağını su zannedip bütün o gaz yağını temizlik yapıyorum diye caminin her tarafına serpmiş.'' Acayiptir ki kokusunu duymamış. Demek o mescit lisan halle Mustafa Çavuş'a diyor, senin gaz yağın bize lazım değil, ettiğin hata için gaz kabul etmedim diye işaret vermek için o adama koku işittirilmedi. Hatta o hafta içinde, cuma gecesinde ve birkaç mühim namazda, o kadar çalıştığı halde cemaate yetişemiyordu. Sonra ciddi bir nedamet, bir istiğfar ettikten sonra saffet hasliyesini buldu. İkinci Mustafa'lar, Kule önündeki kıymetli, çalışkan, mühim bir talebim olan Mustafa ile onun çok sadık ve fedakar arkadaşı Hafız Mustafa'dır. Rahmetullahi aleyhime. Ben bayramdan sonra ehli dünya bize sıkıntı verip hizmet-i Kur'aniye'ye fütur vermemek için şimdilik gelmesinler diye haber göndermiştim. Şayet gelecek olurlarsa birer birer gelsinler. Halbuki bunlar üç adam birden bir gece geldiler. Pecir'den evvel hava müsait ise gitmek niyet edildi. Hiç vuku bulmadığı bir tarzda hem Mustafa Çavuş hem Süleyman Efendi hem ben hem onlar zahir bir tedbiri düşünemedik. Bize unutturuldu. Her birimizi ötekine bırakıp ihtiyatsızlık etti. Onlar fecirden evvel gittiler. Öyle bir fırtına onları iki saat mütemadiyen tokatladı ki bu fırtınadan kurtulmayacaklar diye telaş ettim. Şimdiye kadar bu kışta ne öyle bir fırtına olmuş ve ne de bu kadar kimseye acımıştım.'' Sonra Süleyman'ı ihtiyatsızlığının cezası olarak arkalarından gönderip sıhhat ve selametlerini anlamak için gönderecektim. Mustafa Çavuş dedi. O gitse o da kalacak. Ben de onun arkasından gidip aramak lazım. Benim arkamdan da Abdullah Çavuş gelmek lazım. Bu hususta tevekkel naal Allah dedik, intizar ettik. Sual Has dostlarınıza gelen musibetleri tokat eseri deyip hizmet-i Kur'aniye'de füturları cihetinde bir itap telakkiye ediyorsun. Halbuki size ve hizmet Kur'aniye'ye hakiki düşmanlık edenler selamette kalıyorlar. Neden dosta tokat vuruluyor, düşmana ilişilmiyor? El cevap, El zulmü ve yudum vel yedum sırrınca, dostların hataları, hizmetimizde bir nevi zulüm hükmüne geçtiği için çabuk çarpılıyor. Şefkatli tokat yer. Aklı varsa intibaha gelir. Düşman ise, hizmet Kur'aniye'ye zıddiyeti, mümanatı, dalalet hesabına geçer. Bilerek veya bilmeyerek hizmetimize tecavüzü zındıka hesabına geçer. Küfür devam ettiği için onlar ekseriyetle çabuk tokat yemiyorlar. Nasıl ki küçük kabahatleri işleyenlerin nahiyelerde cezaları verilir, büyük kabahatleri de büyük mahkemelere gönderilir. Öyle de ehli imanın ve hastosların hükmen küçük hataları çabuk onları temizlemek için kısmen dünyada ve süraten verilir. Ehli dalaletin cinayetleri o kadar büyüktür ki kısacık hayat dünyeviye cezaları sığışmadığından, muktezaya adalet olarak alem-i mahkeme-i kübraya havale edildiği için ekseriyetle burada cezaya çarpılmıyorlar. İşte hadis-i şerifte اَدْدُنْيَا سِجْنُ mümin ve cennetül kafir meskur hakikata dahi işaret ediyor. Yani dünyada şu mümin kısmen kusuratından cezasını gördüğü için dünya onun hakkında bir dar cezadır. Dünya onların saadetli ahiretlerine nispeten bir zindan ve cehennemdir. Ve kafirler madem cehennemden çıkmayacaklar, hasenatlarının mükafatlarını kısmen dünyada gördükleri ve büyük seyyiatları tekrar edildiği cihetle onların ahiretine nispeten dünya cennetleridir. Yoksa mümin bu dünyada kâfirden kafirden manen ve hakikat noktayı nazarında çok ziyade mesuttur. Adeta müminin imanı, müminin ruhunda bir cennet maneviye hükmüne geçiyor. Kafirin küfrü, kafirin mahiyetinde manevi bir cehenneme ateşlendiriyor. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana innaka entel hakim.